Çekiyorum.
Maşallah maşallah maşallah.
Attı.
Hadi bakalım çek, yarış edelim hadi bak.
Dolduruyoruz Faik Baba.
Hadi bak. Hadi babayı çekelim şimdi. Ben canlı yayın yapıyorum, sen
Yok o önce çektim.
video çekiyorsun.
Ondan sonra yayını.
Neyse müşteri çağırıyor.
Dayı baç.
Bakayım benim çektiğim gösteriyor mu?
Evet şu an gösteriyorum.
Hani? Hani benim çıkarttığım gözüküyor mu?
Dur kapatayım. Şu an video var.
Ya video açtım şu an.
Hadi hadi. Çekiyorum.
Geliyor.
Oltayı bana yaklaştırma. Alırım vallahi oltanı.
Gel geliyor, balıklar geliyor.
Vallahi doluyor. Doluyor bak baba baba. Doluyor.
Gel gel burayı çek gel. Gel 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 gel.
Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Çek.
Çekti bile.
Çek bu taraftan, çek bu taraftan.
Allah çekiyor. Akşama bir kilo yetecek bize.
Evet Bilal senin için.
Lay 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 lay. Sinan abi. Sen doyamadın ya, biz doyduk. Çek çek hızlı hızlı çek. Hızlı hızlı çek. Hızlı çek. Çek düşmesin. Düştü harbi. Harbi. Şuna bakın. Yerinde durmuyor bunlar. Yerinde. Kaçıyor.
Nereye atıyorsun manyak?
Elime bak. <laughs> Elim. Aa, ısırıyor. Tekme tokat vuruyor. <laughs> Arkadaşlar. Gel lan buraya.
Hmm.
Ee, buldu. Buldu bile. Buldu bile.
Düşenleri al Bilal.
Abi düştü bile.
Tamam kapat.
Elim çok ağırlandı. Ama yine de doyduk baba. Yine doyduk. Sinan abi senin yüzünden doyduk bunlara. Yavaş. Geber. Arkadaşlar şu koyalım.
Oğlum şu yeleğini getirdim tam şeyimize koydun ya. Bırak.
Kanıyor ağzı. Abi yemiş susuz. Yemiş susuz. Arkadaşlar içinde kaynıyor yine. İçinde yine kaynıyor.
Bilal. Gel benden Sinan amcanı görüntüle ver.
Dur.
Tamam kapat.
Çok tuttu be. Yaktı ortalığı, yaktı kül etti.